Eylül'dü dolundan kopan yaprakların Sararan yanlarına yazdım adını Sahte bir gülüşten ibarettin oysa Ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu Eylül'dü Dili geçmiş bir zamandı yaşadığımız Adımlarımızın kısalığı bundandı Bundan da gözlerimin durgunluğu Sarı sıcak cümlelerle sözün kadar yalan Ellerin kadar ıssız sen kadar zamansız molalar veriyordu. Ve çocuksu bir bencillik de hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişi. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, eğilirdi. Sağ oluşu bundan da kimsesizliğinizin.